Merhaba Tevegamers takipçileri, TRSRO myra serverından yeni bir içerikle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? Dostlarım, bu bölümde job etkinliklerine başla, özel uzmanlık eşyalarını teslim etme. Bakın gördüğünüz gibi görevi alamadık. Ne dedi? Bakın görün, bu job görevini üstlenmek için bir ulaşım aracı çağırmalısın. Bu ulaşım aracı mal götürmeyeceğiz ya. Şu. Yani budur. Görev topladığımız petimiz. Evet, Jangan'a götürecekmişiz. Tehlikeli modda alacağım ki daha fazla şey olsun. Tecrübe puanı versin. Şimdi 40, 45, 50, 55 şeklinde gidiyor sanırım bunlar. Tam bilmiyorum, emin değilim. O kadar seviyelerde job level'da bir karakterim olmadı. Önceki level görevlerini de yaptım. Sizlere de görev nasıl yapılıyor? Mantığı şu. Yani hani sözde hani böyle görev toplayıp oraya teslim ediyoruz ya. Mal teslim etmiş gibi oluyoruz. Hani yaratıklardan topluyoruz. İşte Earth Ghost kemiği. İşte bu Earth Ghost kemiği konusunda da kaçakçılık yapıyoruz mesela şu anda. Neymiş bu? Specialty Goods Level 40 China. Yani bildiğiniz tüccar malı var üstümde. Bu malı şimdi ben götürüyorum Jangan'daki tüccara. Buradaki olay aslında şu: eskiden kervan olayının mantığı, fikri farklıydı. Buradaki fikir farklı. Eskiden mal götürüp hani pazarcılık yapardık. Malı götürürdük, parasını kazanırdık. Bizi koruyanlara para verirdik vesaire vesaire. Şimdi olay kervancılık olayı değil. Olay kaçakçılık mevzusu. Şu anda Istro'da veya TRSRO'da fark etmez. Şu anda Silk Road Online'da kaçakçılık mevzusu var. O yüzden de bu job mevzusu bu şekilde. Baktığınız zaman tamam ben avcıyım ama kaçakçılık yapıyorum şu anda. Mal götürüyorum. Yani iki ırkmış gibi düşünün TF'lerle Hunter'ları. Ha, burada ırk meselesi değil, isterseniz diğer tarafa geçebiliyorsunuz. Sanırım job cezası yok. Yani ben istersem TF'e geçebilirim ama 10M karşılığında, yanlış bilmiyorsam 10M vermem gerekiyor. Şu anda bu serverda 10M vermek Pek de hoş bir şey değil. Job level'ımız 47. Bu görevle beraber 48 olur diye düşünüyorum. Ayrıca bu videoda da bir dostumuzun çok fazla istediği ticket nasıl kullanılır mevzusunu göstereceğim sizlere. Bu arada yanlışlıkla şunun üstünde durmuşum. Universal Pill diyor çünkü. Kağıdın üstünde durdum sandım. Exchange item olarak geçiyor. Tabii ki 60 tane ticket'ı şu anda kullanmayacağım. Sadece 2 taneyi kullanacağım. Sebebim şu. 50 level olmadan, yani tabii tahminim o yönde. 50 level olmadan aşarsanız muhtemelen 20. Seviyedeki itemler, kağıtlar çıkar diye düşünüyorum. Oraları da çok fazla tecrübe etmedim. İşte yavaş yavaş burada tecrübe edeceğiz arkadaşlar. Umarım keyifli olur. Bu job olayını bakın, sizin atınız bu şekilde olmayabilir. Benimki 3. seviyede ulaşım aracım. Mal taşıdığım aracım da 2. seviyede. Orada bir şey vardı. Göremedik tam. Allah'tan bu pet oldukça sürati iyi yani. Hakikaten.
Yüksek level TF'lere gelmezsek kesemezler ki petimin canı ne kadar ona da bir bakayım. 25K. Çok bir şey değil, dayanıklı değil. Ama burada şöyle bir olay var. Diyelim ki beni burada kestiler. Beni burada kestiler. Hızlıca şehre gidip koşarak buraya gelip bu peti açıp yerdeki o mavi poşetimi, yani görev poşetimi alarak tekrardan devam edebilirim. Kaldığım yerden. Kaldığım yerden devam edebilirim. Ancak mal götürürken arkadaşlar, yani Jangan tüccardan mal yüklediniz, Hotan'a götürdünüz. Size hani Hunter'la da gösterdim, Hunter kervanı. TF kervanını da gösterdim. O şekilde bir kervanınızı düştüğünde malınızı tekrar alabilirsiniz. Ancak bohçanıza gelir. Petinizin üzerine gelmez. Bunu bilginiz olsun. Bu arada bu kadar boşluk var ama bir tane var. Yani esprisi ne bunun onu da anlamış değilim. Dağların üstünden götürüyorum malları. Yo yo, sürati gayet güzel. 48 olur inşallah.
Darararım. Hadi bir at hızlı dedik sana. Yavaşladın mı hacım? Ah bir de şansımıza şimdi kayıttayken bir TF kervanı çıksa Jangan'dan. Süper olurdu ya. Süper. Gördüğünüz gibi bir avcı daha yollara düşmüş. Bakın bilerek bu taraftan geldim. Çünkü bu kapı tüccar kapısına daha yakın. Yani çıkacak TF'ler şu kapıdan çıkacaktır. Üst yoldan. Bilerek ben alt yolu seçtim. Buna dikkat edin. Yani tesadüfi olarak buradan gelmedim dostlarım. Sizler de jobunuza göre kesinlikle oynayın. Oyunda şu bariz belli. Benim job level'ım 47 mesela. Karşımdaki adamın job level'ı 30 varsayalım ki. İtemsiz olalım. İki tarafta itemsiz olsun. Yani job item olmasın. Ki bende job item hiç yok şu anda gördüğünüz gibi. Pardon, burası değil. Şurada gördüğünüz gibi hiçbir tane dahi yok. Çünkü 50 level olmamı bekliyorum. Yani tahminim o. Ticket'ları 50 level'dan önce açmak istemiyorum. Ticket'ları, taşları. Çünkü hani 50 level altında açtığımızda 20 level set çıkacak. Bu serverda, TRSRO'da daha doğrusu şimdilik 20 level ve 50 level'lık job set var. Ya job set'in aslında olayı blue'larında. Job set'in blue'larını bastığınız zaman mesela 300-500 HP, MP falan veriyor. Mesela 500 bastığımızı varsayalım. Yani 500 var mıydı? Şimdi tam hatırlayamıyorum. Yalan da olmasın. 300 diyelim. Kafalık, üstlük, altlık. 300'er bastığımızı düşünelim. 300, 600, 900. 1K daha fazla canımız. Bunun STR'si var. STR bütün itemlere basılabilen bir özellik. Kaç basılıyor? Maksimum 5 basıldığını varsaysak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 çarpı 5'ten artı 55 STR artı 55 int demek bunlar. Tabi tam bilmiyorum, bakın tahmin yürütüyorum. Çünkü job set yapmadığım için daha önce bu kadar kapsamlı bilgim yok. Sadece tahmin yürütüyorum. Bazı itemlerde çünkü gördüm STR, int, HP, MP. Normal item kadar blue basılıyor mu? Şöyle göstereyim mesela. Normal iteme nasıl basılıyorsa 5 tane, 6 tane, 7 tane blue o kadar basılıyor mu ben de bilmiyorum. Neyse, gelelim kendi video içeriğimize. Arkadaşlar görevimizi getirdik. Tüccar Yusun'a tıkladım. Job etkinliğine başla diyorum. Zaten aldığınız görev sadece burada görünüyor. Özel uzmanlık eşyalarını ver. 1 milyon 96 tecrübe puanı ve gördüğünüz gibi bakın 89'da 11, 20'de buradan 31 tecrübe puanı geldi. Job level'ıma 31 tecrübe puanı geldi. Görevi de teslim ettik gördüğünüz gibi. Buradan görev başka alamıyorum. Bakın bunları da yapmamışım. Mesela özel uzmanlık eşyalarını teslim etme seviye 10, 15, 20, 25. Bunları yapmamışım. İstersem bunları da alıp yapabilirim. Ama artık bunlar çok fazla bir tecrübe puanı vermez. Gelelim bu ticket nasıl açılıyor? Öncelikle şöyle gideyim. Üzerimde dolu gördüğünüz gibi. Oo, bildiğiniz bayağı doluymuş. Şimdi şunu at, şunu at, şunu at ve 9 taneyi ayır, şunu at. Pardon. Şu itemleri de biraz satalım.
Evet, 17 M gold'umuz oldu. Daha üzerimde bayağı bir item var. Onları boşaltacağım. Şimdi arkadaşlar, ticket'ımız üzerimizde, bir tane ticket'ımız var. Magic Pop rehberi Gori'ye geliyorsunuz. Magic Pop rehberi Gori. Her şehirde bulunan. Ve bakın gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Ticket'ları takas et. Sealed Magic rünleri takas et. Sealed Reinforcement rünleri takas et. Gibi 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 bir sürü şey var. Şimdi benim üzerimdeki itemin ne olduğuna bakalım. Ticket. Ticket'ları takas et dedim. Tüm ticket'ları değiştir. Konuşmayı bitir. Bize Gemstone of Oath Hunter bir parça kazanıldı. Bakın gördüğünüz gibi. Bu orta kalitede baş koruma destek ekipmanı malzemesidir. Hunter'lar tarafından kullanılabilir. Şimdi bu materyal. Bunu biz yapacağız ilerleyen zamanlarda. Nasıl yapılacağını da oralara da geleceğiz. Ama önceliğim, bunlarda level yok herhalde değil mi? Evet, yokmuş. Önceliğim her zaman dediğim gibi 50 level olmak. Önce 50 level olmak istiyorum. Ondan sonra bu item işlerine mavi taş, siyah taş nasıl kırılır? Bu işlere gireceğiz. İzlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlarım. Tevegamers YouTube kanalına ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bildirimlerinizi açarak paylaşılan videolardan ve açılan canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Eğer ki bir private server oynamak istiyorsanız ben Rollet Online'da aktif olarak oynuyorum. Özellikle her akşam aktifim. Akşamları benimle iletişime geçerseniz yayından veyahut oyundan size daha sağlıklı dönüş yapabilirim. Ayrıca Tevegamers Instagram adresinden de beni takip ederek oradan da desteğinizi gösterebilir, bir selam gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.